Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arda abime kışkırtma videosu yapacağım. Eğer daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız aşağıda abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar bugün Arda abime kız, e, psikolojik kıskır, kışkırtma yapacağım. Evet, Arda abimin kanalı da var. Sakın onun yorumuna e, video yani bilerek yaptığımı söylemeyin. Aramızda kalsın. Tamam, başlıyoruz. Şimdi onları şimdi gideceğim. Arda abi nasılsın?
Neredesin?
Hı? <laughs> Ya. Arda abi video çekiyorum. O da vlogu. Öyle ne yapıyorsun?
İyi sen.
Ben de iyiyim. Ay, kamera düştü. Hı. Tamam. Ee, arkadaşlar başarısız olduk. Şimdi gidiyoruz.
Bak oğlum. Ölürsem harbiden seni döverim bu arada.
Neden?
Ne çekiyorsun?
Hı?
Ne çekiyorsun?
O da vlog. Seni de göstermek istedim. E, hı?
Bugün babaannede kalacak mı? Bugün babaannede.
Kalırım.
Tamam. Aha pompik.
Hani pompalıyla iyi oynayamıyordun? <laughs>
Adam niye yok abi ya? Kerim ben.
Yanlış yere atlamışsındır.
Hayır, uçak yasnaya yas ay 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 ay. Yasnayadan geçiyordu. Hadi sen git oda vloguna devam et oğlum.
Ha, tamam, devam edelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay, inşallah kışkırtmıştır. Şimdi çok kötü. Şimdi
Bartu şu an hiç sırası değil, hiç gelme. Adamlar var bak.
sen onları öldüremezsin ki, sen noob gibi oynuyorsun.
Hı, aynen.
Cidden bu arada doğru söylüyorum.
Gel o zaman V S.
Sen kaç kere P U B G kazandın ki? Sıfır.
Söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Gir K D M'e bak yani direkt. Şu ana kadar sana rahat bir şey söyleyeyim yani. iki bin maç atmışımdır P U B G'de. bin tanesi win, öyle düşün.
Ya he he.
Ara Serhat abini sor.
Ya he he.
İnan, inanmam.
İnanmıyorum.
Kanıtla.
Kanıtlarım.
Kanıtla.
Kanıtlarım.
Kanıtla.
Ararım Serhat abine sorarım.
Sor.
Sorarım bak.
Soramıyor musun? Sorsana.
Üf, bak kaşınma oğlum.
Kaşınmıyorum.
Kaşınıyorsun şu anda.
Kaşınmıyorum.
Kaşınıyorsun.
Kaşınmıyorum. Ar- arkadaşlar bu arada. Bu arada Emre burada. Emre nasılsın? Videodayım. He?
Dökeceğiz.
Emre arkadaşlarımız da izlesin mi?
Ne?
Arkadaşlarımız da izlesin mi? Göster arkadaşlarımıza. Bak.
Taşınız.
Gördün mü? Sen kazanamazsın bu maçı. Ben ben bile ilk maçımda birinci oldum var ya.
Çünkü ilk maçta botlar geldi sana.
Ya he he. <laughs> Önünü görmedin. Bomba bomba atıp duvara çakıldı.
Bomba değil o.
<laughs> Neydi?
Adam görme şeyi.
He. <laughs> Bomba sandım, özür dilerim.
Gördün mü adamı?
Yo. Orada adam yok ki.
Nasıl yok?
Yok.
Emin misin?
Eminim. Olsa bile vuramazsın.
Sen vuramazsın. Ben vururum.
Ben vururum, sen vuramazsın. En çok ben vururum, en az sen vurursun. Hatta sen vuramazsın. Neyse arkadaşlara biraz da bilgisayarımı tanıtayım. Evet arkadaşlar, video bitti. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.